Cerrahi tarikatının şeyh'i Ömer Tuğrul İnançer hayatını kaybetti. Cerrahi tarikatının şeyh'i Ömer Tuğrul İnançer 83 yaşında hayatını kaybetti. Ömer Tuğrul İnançer'in cenazesi yarın Fatih Camii'nden kaldırılacak. Cerrahi tarikatının şeyh'i Ömer Tuğrul İnançer 83 yaşında hayatını kaybetti. İnançer'in gece saatlerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Karagümrük'teki Pir Nurettin Cerrahi Tekkesi'nin son lideri olarak bilinen Ömer Tuğrul İnançer'in yarın İstanbul'da toprağa verileceği belirtildi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, İnançer'in ölümü üzerine Twitter hesabından yaptığı açıklamada, "Güzel insan Ömer Tuğrul İnançer Beyefendi rahmeti Rahman'a kavuştu. Rabbinin sevgili bir kulu, ebediyet yurdunun bir eri olarak yaşadı. İman, ahlak, erdem, şefkat, merhamet ve güzellik yoluna adanmış bir ömür. Cemali de güzeldi, celali de. Mekanı cennet, makamı âli olsun," ifadelerini kullandı. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ise taziye mesajında, "Alemi cemale göç eden, günümüzün tasavvuf bilgelerinden, gönül, fikir ve kültür insanı Ömer Tuğrul İnançer'e Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun," dedi.